Bir sonraki karşısında kesinlikle, kesinlikle bana haber veriyorsun. Taksi, maksi, hani sponsorluğu benden söz.
Benim hayatıma dair bildiğim, sandığım her ne varsa hepsini benim beş dakikada başıma yıktınız.
Güneş mi doğdu? Gecem niye böyle Bakma bana öyle zalim. Bir aynaya bak der gibi. Gözyaşı dökmeden ağlarım. Kendim bile duymam bağırırım. Feryatlarıma yoldaş olma.
Zeyno'nun yanına gideceğim.
Aşağılık, o kadar iğrenç bir insansın ki. O gece vefa değil, sen ölmeliydin sen.
Yani o izlediğimiz görüntüler
Montajmış. Lan oğlum kaç kere söyleyeceğiz işte. Montajmış.
Oğlum iyi de Cemre Vefa ölmeden beş dakika önce binaya giriyordu.
Ya Cemre konserin başında girmiş. Berk de onu almış, arka arkaya kurgulamış.
Bravo Berk, bize oyun oynadın yani.
Wow. Onlardan birini kapatırız.
Ama kime? Zeyno, Zeyno. Kimmiş bu Zeyno? Bence küçükken çok tatlıymış. Hala da öyle aslında. Çok güzel gülüyor ama...
Yanıyorum ah, her dolunaya bir de sabah. Ekle yarim kahrıma kah.
Şimdi mi aklına geldi Cemre'yi düşünmek ha? Berk'le ikiniz fiki fiki. Aa! Ne yapıyorsun be? Bana bak, seni buradan aşağı atarım ha.
Aa! Ay laflara gel. Ay kız varoş musun sen?
Ya insene şu salağın sırtından.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel
resmi. Gereken bölümler var. O yüzden bu akşam Tozluyaka, Fox'ta
Bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam.
Açılacak kıza. Ya reddederse? Kendi kaybeder. Korkuyorum Ali.
Neden korkuyorsun oğlum? Ucunda ölüm yok ya.
Korkma lan. Atmazlar sevgilini. Alemin tipi değil.
Ha, okey. Ee, nickname diyorsun. Okey.
Olursa babama sahip çıkar mısın?
Sana neden bir şey olsun kardeşim?
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ne hoştur.
Bilseydim senin bu kadar sıkılacağını buraya kadar çağırmazdık hiç.
Ne alakası var Berk? Ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
Gençler, sevgilim sıkılmış. Biz ne yapalım? Halay çekelim.
İnsan telefonunu unutur. Cüzdanını, ne bileyim ceketini falan unutur da. Denizin ortasında da sevgilisini unutmaz.
İki bir bitirişi bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi.
Sınıfımdan bir anım olsun istedim.
Çek çek. Hatıra olur. İlk ve son olur ha.
Saklamaz beni öteden beri Mumlama mumlama Hindistan.
Evet. Korkma lan. Atmazlar sevgilini. Alemin tipi değil.
Nasıl oldu suçlu arayacağım ha? Oturur kendimi suçlardım neden böyle bir adamla arkadaş oldum diye.
Vefa iyi ki benim arkadaşım. Gerçek arkalar birbirinin ciğerini bilir çünkü. Siz böyle yapıyorsanız orası sizin bileceğiniz iş.
Onlar tilki gibi kurnaz, fil gibi unutmaz.
Ben değil. Sen iftira attın Vefa'ya.
Desen kim inanır sana? Hı? Vefa senin yüzünden öldü. Bu sefer kimi neden diyecekler? Bu saatten sonra sana kim inanır Hazal? Sana kim inanır?
Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin? Kalkınca
Rahat bırakın. Yeterince acı çekti arkadaşının yüzünden, değil mi? Bir de siz taciz etmeyin isterseniz.
Kızım sen kıt mısın?
Tırmandım durdum yokuşları üstümde.
Biraz şöyle çekilir misin? Manzarayı kapatıyorsun da.
Herkesten çok ayrısın, sen onun farkındasın.
Ne yaptınız? Hepiniz bir oldunuz, bir şey saklıyorsunuz. Benim kardeşim öyle bir şey yapmaz.
Belki de tanıyamadım Vefa'yı. Olamaz mı?
Belki de sen tanıyamadın çevrendekileri.
Ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni.